Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Hı. Geçmiyor abi.
Kardeşim. Şu Granus'u atlayıp durma.
Ha Mehmet abi.
Suriyeliler de sıkıntılı.
Harbiden ya biz zamanında dedik Suriyeliler. Hiç sen memleketinden gelen bayan var mı Suriyeli?
Adam indi adam.
Hepsi erkek.
Var ya, olmaz mı? Bizim mahallede.
Ya ya bizim burada.
Ersin sen askerlik yaptın mı?
Oo. Benim yaptığım askerliği hiç kimse yapmamıştır.
Vallahi. Ha.
Nerede yaptın askerliğini?
24 ay askerlik.
Samsun Çarşamba.
24 ay askerlik yap.
Tamam Karadeniz'de yapmışsın.
Ne yaptın orada? Yatma mı?
Ben de Karadeniz'de yaptım.
Cezaevi.
Sen nerede yaptın başkan?
Rize Güneysu.
Sen nerede yaptın?
Rize Güneysu.
Askerde abi.
Ezine deme de. He.
Çanakkale.
Senin kafanı sikeyim.
Cezaevi ise Çanakkale Ezine işte.
Marked a location.
Biliyor musun? Gittin mi oraya hiç?
Orası çok kötü diyorlar. İyi ki gitmedim.
Nasıl kötü lan? 9.
Allah.
bölükteydim ben.
Abi siz neydiniz be başkan? Ha?
Valla bizler istediler şuraya oraya bakıyor.
Piyade mi?
Adamı gördüm. Şunun böyle tepesinde.
Piyade olarak yapıyordunuz.
Marked a location.
Buraya kadar gidiyorum ben. Bu yine bize verdi.
Yükselmiş.
Başka bir götüm verdi.
Baydın mı onu?
Sikeceğim yapacağınızı.
Marked a vehicle.
Adam şurada bir yerde yattı lan. Baktan gözüküyor lan.
Ya sağda. Biraz daha sağda şurada.
Marked a location.
O ileride de var. Kayanın üstünde de.
Lan o kadar.
<laughs> Baydım. Vallahi helal.
Araba geliyor. Araba yanımda. Bir numara. Şey, iki, Mehmet abi sana gitti.
Awesome.
Nerede o bayılan?
O araba, o araba patladı la.
Kayada kayada.
Hayır, arabada iki kişi vardı. Biri nerede?
Bunlar patladı araba da ne? Nerede bilmiyorum. Ha, Mehmet abi aldı birini. İkisini aldı.
Abi bunlar çırpıştırdım buradan çırpıştırdım.
Awesome.
Kayada var, kayada yukarıda bak.
Mehmet abi.
Onu biliyoruz.
Onu baydım baydım.
O kayadan bitirseniz ya. Tamamen baydıyım, çek çek.
Onu hallettim ben.
O M4 varsa bir salın ya. Vallahi
Hallettim ya.
Yok.
gözünü seveyim.
Var.
Nasıl yok ya, var ya.
Var var işte var o.
Help! Watch out!
Ha? La.
Aa, ne yeri şimdi.
Watch out!
Nane yedi bilen anlatıcı oyunda.
Şimdi bitirmeye oynuyor. Baba baba baba. Başkan nerede o?
Valla orada biri de şurada kayada.
Oğlum nane yemedin mi sen şimdi?
Marked a location.
Şurada kayada.
Abi orada değil, biri de geri kaçtı.
Tam benim işaretlediğim kayada. Ersin sen görmen lazım onu.
Aa, siz la. Valla Sümeyye değil ki. Siz kaldırdınız Sümeyye. Ne yapıyor? Kaldırmaya mı gidiyor neydi?
Çektim onu.
I got supplies.
Zaten aşağı nereye gideyim? Çakal.
Awesome.
Şu baygını aldım benim baygını.
Aldım bir tane baygın çektim ama yukarıdan mı bilmiyorum nerede. Ersin'in de olabilir benim baygın.
Çekememiş abi ya. Kaldırmış aldı. Şuradaydı bak baygın.
Marked a location.
Onu değil. Sis var zaten orada.
Orada baygın vardı bitti ha.
Abi arkamız geliyor.
Marked a location.
Evin içinde. Zaten aşağı bas bas bas.
Oha.
Çatıda çatıda.
Sağım, sağımız
Marked a location.
Şurada şurada.
solumuz her yer geliyor. Çok çatıştık ha. Sağımız solumuz da geliyor.
Marked a location.
Dikkat edin.
Şurada şurada.
Awesome.
Ben bakıyorum abi ben oraya.
Adam kaçıyor.
Marked a location. Marked a location.
Aa lan gel abi nasıl bakayım? Gel abi gel.
Öldü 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 öldü.
Awesome.
Koş koş koş.
Geldim. Aa ölmemiş bu.
Ya abi şurada şurada çatıda çatıda abi.
Marked a location.
Gözünü seveyim nasıl oynayınız ya?
Abi öldü öldü işareti geldi.
O ayrı ya. O Ersin'in vurdu. Ersin başkan koş koş gel. Gel buraya.
Ben nasıl gireyim?
Bak.
O 20
O şurada
Marked a
saniyen var.
kapının orada bak.
location.
Ha. Bak şurada şurada.
Marked a location.
Yetişemeyebilirsin.
Açık balkon var. Açık balkon orada. Dikkat açık balkona. Bak orada açık balkona bak. Şu tahta gibi bir şey var ya.
Marked a location.
Onun arkasında. Bomba varsa bomba at bomba. Zıplayarak at kaçacak mecbur. Ha kapıya gitti. Gel gel.
Marked a location.
Öbür tarafa gidiyor. Öbür tarafa. Gel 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 koş koş koş. Öbür tarafa gitti. Aşağı atlayacak o mecbur.
Ölürsem.
Bak açtı kaçtı içeri gel.
Hı hı hı.
Gel sen gel aç ben alacağım bunu ya.
Geri dön geri dön. Ben alamadım geri dön.
Gel.
Oyununa bak.
Daha atladı bak aşağıya öbür tarafa. Küçük evin arkasında.
Bak bunun kili benim bak.
Dur bak yola çıkıyor.
Sakın öldürme.
Dur bunu alacağım ben alacağım.
Thank you.
Dur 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 sen rahat ol. Abi bize oynayla.
Mehmet abi vur şunu vur. Canı çok az. Solda. Al işte.
Lan! Oğlum nasıl düşme? Abi işte yakında da.
Arkamız vurdu arkamız.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına.
Hayrola abi, bir olay mı var?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmeye kalkmış. Bir kargo uçağı gelmiş adama vurmuş, paramparça olmuş.
Of of of. Genç miymiş?
Olay yeri incelemeden arkadaşlar şimdi orada. Topluyorlar parçalarını. Genç bir yaşlı mı göreceğiz.
Ya hadi toplan duvarlar bugün hepsi bana zimmet ya. Hadi çalışın Ahmet. Çalışın.